Mutlu günler. Eğitim Merkezi'ne hoş geldiniz. Ben Turgut Özay. Eğitim Merkezi'nde bugün kıymetli bir konuğumla sizleri tanıştırmak istiyorum. Sizler tabii ki aslında onu biliyorsunuz. Yaptıkları çok kıymetli bir iş var. Mesailerinin büyük kısmını buna harcıyorlar ve hakikaten çok da hayırlı bir iş yapıyorlar. O yüzden onlara her zaman destek olmamız, onların yanlarında olduğumuzu hissettirmemiz çok önemli. Konuğumuz kim? Konuğumuz Burçak Karakaya, Tohum Otizm Vakfı Genel Müdürü. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler davetiniz için.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz zaman ayırıp geldiğiniz için ve hakikaten bizim gelecek nesillerimize verdiğiniz bu kıymet için, anne babaların yanında olduğunuz için, tabii ki her şeyden önce evlatlarımızın yanında olduğunuz için. Çok özel bir durumdan bahsediyoruz değil mi hocam otizm dediğimizde? Bir bahsedebilir misiniz, anlatır mısınız bize?
Evet, otizm aslında bir nörogelişimsel farklılık. Doğuştan gelen bir farklılık, sonradan olmuyor. Bunun teşhisini de 6 aydan sonraki dönemde konabilmekte aslında. Çocuk psikiyatristleri bu teşhisi koyabiliyor. Baktığınızda eğer çocuğunuzda ismini söylediğinizde bir size cevap vermiyorsa, yani bir ilgi göstermiyorsa, başını çevirip bakmıyorsa, parmaklarıyla herhangi bir objeyi takibinde sorun varsa, göz teması kuramıyorsa, sosyal gelişimi diğer yaşıtlarına göre farklılık gösteriyorsa, anne baba genellikle bunları hissedebilir, fark edebilir. Dönen objelere karşı bir ilgisi varsa çocuğun özellikle, mesela çamaşır makinesinin önünde durup keyifle uzun süreler boş boş bakabilir ilgisi, tekrar eden davranışlar gösteriyorsa, parmak ucunda yürüme, konuşmada gerilik gibi böyle farklı gelişimsel değişiklikleri aile fark ettiğinde bu konuda bir çocuk psikiyatristiyle görüşebilirler.
Bu belirtilerin hepsi aynı anda olmayabilir değil mi? Bunlardan biri ya da birkaçı olduğunda da aslında.
Olmayabilir tabii. Elbette. Aynen dediğiniz çok doğru. Birkaç tane belirti varsa o zaman bu hususta bir kendi içlerinde rahatlatmak adına doktora göstermelerinde fayda var. Otizmde en önemli şey erken tanı. Ne kadar erken tanı olursa buna eşlik edecek özel eğitim, özel ve yoğun eğitimle çocuklarımızın sonraki yaşamlarında çok daha büyük bir adım atmış, uyumlama, yaşama uyum sağlamış olabiliriz. Biz aslında diyoruz ki yaşamda eşitlik için, fırsat eşitliği için eğitim otizmli çocuklar için şart.
Ben bir de şöyle düşünüyorum hocam, yani otizmli çocuklar için eğitim şart. Otizmli olmayanların için de zaten eğitim şart ki toplumda birlikte yaşayacağız, birlikte yaşayacaklar değil mi?
Kesinlikle.
Biz bazen görüyoruz yani bazı okullarımızda, bazı sınıflarda bunu yaşıyoruz. Bir veli baskısı oluşuyor öğretmen ve okul üzerinde. İşte bir ya da birkaç tane otizmli evladımızın yani tam istemiyoruz demiyorlar ama ya diyorlar ki işte çok uyumlu olmayabiliyor diyorlar ve okul üzerinde baskı kuruyorlar. Ama toplumda birlikte yaşayacaklar.
Çok çok doğru bir noktaya değindiniz Turgut Bey. Şöyle ki yok sayamayız.
Saymamalıyız zaten. Neden sayıyoruz ki?
Fark etmek de yetmiyor. Yani bu çocuklarımızı, bu bireyleri fark ediyor olmak da yeterli değil. Artık onları kabul etmemiz ve yaşamımızın içerisine almamız lazım.
Hocam bir rakamdan bahsetmiştiniz. Çok istisnai bir durum değildi, değil mi? Kaçta kaçtı?
Evet, son yapılan araştırma gösteriyor ki her 36 çocuktan bir tanesi otizm tanısı alma riski var. Yani otizm tanısı alabilir. 36'da bir hiç küçümsenecek bir oran değil.
Çok büyük bir oran.
Burada kız ve erkek çocuklar arasındaki dağılım da enteresan. Erkek çocuklar kız çocuklara göre 4 kat daha fazla otizm tanısı almakta.
Aa, onu bilmiyordum. Bir daha tekrarlar mısınız?
Erkek çocuklarda kız çocuklara göre 4 katı oranında bir durum söz konusu. Yani otizmli bireylere baktığımızda kendi içlerindeki dağılım bu şekilde.
Bunun, evet. Bunun sebebini sanırım bilmiyoruz değil mi şu aşamada?
Bilmiyoruz. Otizmin nedeni de tam olarak tespit edilmiş değil. Bu nörogelişimsel bir farklılık diyoruz. Genlerden kaynaklı olabilir, geç ebeveynlik bir neden olabilir, yaşamsal strese dayalı konular bir neden olabilir ama özel olarak şudur diyebileceğimiz, bilimsel olarak da tespit edilmiş bir neden ne yazık ki yok. Eğitim de burada bizim için tek çare gibi gözüküyor. Erken yaşta başlandığında dediğim gibi çocuklarımızda yaşama uyumlama kabiliyetlerini geliştirebilmemiz çok çok daha önemli.
Tabii bu evlatlarımızın eğitimi için, hayata kazandırılması için siz zaten bir öncülük yapıyorsunuz. Yıllardır bunu yapıyorsunuz. Burada birazcık da vakıftan bahsedelim mi?
Tabii ki. Vakfımız 15 Nisan 2003 yılında kuruldu. Nisan ayı çok önemli. Otizmin farkındalık ayı. O döneme denk geldi bizim de kuruluşumuz. Hem erken teşhis hem otizmle ilgili farkındalık, eğitimle bu konunun daha iyi noktalara gelebilmesi amacıyla kuruldu vakıf ve devletin de bu konuda yaptığı çalışmalara katkı sunmaya çalıştı her zaman. Milli Eğitim Bakanlığı, Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığımız ve Sağlık Bakanlığı'yla ortak projeler geliştirerek yurt çapında da bu konuda yapılmakta olan her türlü projenin içerisinde bir şekilde yer alıp kapasitelerini arttırmaya çalıştık projelerin.
Bizim 2006 yılında açtığımız bir okulumuz var Şişli'de, bir rol model okul diyoruz. Amerika'da Princeton Çocuk Gelişim Enstitüsü ismiyle 1970'te kurulmuş sadece otizme yönelik bir eğitim enstitüsü var. Biz onların müfredatını ve eğitim modelini alarak 2006'da onların bir gelişim bacağı olarak Türkiye'de hizmet vermeye başladık. Burada yapmaya çalıştığımız da biraz önce belirttiğim gibi eğitimle biraz yaşamları farklılaştırabilmek. Bizim okulumuzda 1 yaşından 21 yaşına kadar çocuklara eğitim verebilecek bir özel müfredat var. Otizmle ilgili şunu söylemek lazım. Her çocuğun otizmi özel, kendine özgü. Yani burada bir spektrum bozukluğundan bahsediyoruz.
Dolayısıyla ihtiyaçlar da farklı.
Aynen, ihtiyaçlar da farklı. Okulumuzda her öğrencinin müfredatı kendisine özeldir. Her öğrencinin elde etmesi gereken beceriler ayrıca hazırlanır öğretmenleri tarafından. Bir öğrenciye yaklaşık 1,5 öğretmen düşüyor okulumuzda. Birebir eğitim, özel eğitim dememizin nedeni de bu ve yoğun eğitim. Bu bir yıllık müfredatla hedeflenen 1500'e yakın değiştirilebilecek beceri ya da geliştirilebilecek beceri söz konusu. Bunların hangisi, ne kadarı o çocuk için gerekliyse o dönem için buna yönelik olarak biz de eğitimler veriyoruz. Bu eğitimleri vermek yetmiyor. Bunun etkisini ve devamlılığını takip de çok önemli.
Evet, devamlı.
Özellikle uyguladığımız yöntemde uygulamalı davranış analizi dediğimiz bir metot.
Nedir hocam?
Uygulamalı davranış analizi de bizim yine Princeton'dan, Çocuk Gelişim Enstitüsü'nden aldığımız bir eğitim modeli. Bu da yaklaşık 70 yıldır tüm dünyada uygulanan, etkinliği bilimsel açıdan da tam olarak tespit edilmiş en etkili değişim yöntemlerinden bir tanesi otizmli çocuklar için. Şimdi yaptığımız her şeyin o çocukta, o ailede bir fark yaratabilmesi önemli. Bu kimi çocukta çok bir anda hızlı bir şekilde olabiliyor. Kimisinde yıllarca uğraşıyorsunuz ve yavaş oluyor.
Daha yavaş oluyordur.
Uygulamalı davranış analizinde de yapılan, belirlenen becerilerin ve davranışların kimisini değiştirmek gerekebilir, kimisini geliştirmek gerekebilir. İşte yapmaya çalıştığımızda adım adım özel çalışmalarla bunları uygulamak, bu metodu uyguluyoruz. Bu konuda sadece kendimiz bunu uygulamıyoruz. Bizden destek almak isteyen, danışmanlık almak isteyen rehberlik araştırma merkezleri ya da benzer otizm konusunda eğitim çalışmaları yapan kurumlara da, okullara da danışmanlık hizmeti veriyoruz.
Okullar, eğitim kurumları.
Bu hem bizim bilgi birikimimizi paylaşmak hem de bir taraftan da okuldaki çalışmalarımıza kaynak yaratmak amacıyla da uyguladığımız bir yöntem.
Doğru.
Geçmişte Aydın'da böyle bir danışmanlık hizmeti verdik.
Konya'da şu anda devam eden bir danışmanlık hizmetimiz var, bir rehabilitasyon merkezine. Azerbaycan'da bizim okulumuza benzer bir okulun açılmasına vesile olduk.
Oh ne güzel.
Hani yakın coğrafyada da bilgi birikimimizi paylaşıyoruz.
Şunu soracağım ben. Bir okul yeterli mi?
Biz bunu bir model okulu, model olarak yapıyoruz.
Değil. Model olarak yaptık.
Burada hem öğretmenleri eğitmek çok önemli. Biz bu yolculuğa başladığımızda 20 yıl önce özel eğitim öğretmenlerimizin sayısı da ülkede azdı. Bu eğitimi veren üniversitelerimizin sayısı da azdı. Yıllar içerisinde hep birlikte geliştik. Bu yolculukta biz de onlara destek olduk. Onlar da bize çok destek oldular.
Yaktığınız ateş anlaşıldı, büyümüş hocam.
Evet, hep birlikte büyüdü. Bizim bir bilimsel danışma kurulumuz var. Yapıyor olduğumuz her çalışma için onların da görüşlerini alıyoruz. Burada üniversitelerimizdeki değerli hocalarımızın katkıları çok önemli. Üyelerimiz arasında üniversite hocalarımız, çocuk psikiyatristi konusunda uzman profesyoneller bulunmakta. Sonuçta yurt dışında yapılmış belki yetkinlikleri belirlenmiş araştırmalar söz konusu olabilir ama bunları ülkemize uygulamak, uyarlamak, bu noktada da tabii biz bu bilimsel danışma kurulundan çok faydalanıyoruz elbette.
Bir emek gerektiriyor çünkü birilerinin buna mesai harcaması, birikimlerini ortaya koyması gerekiyor.
Otizm çok hassas bir konu. Bu yolculuk hayat boyu giden bir yolculuk ve ailelerin yanlış yönlendirilmelerini, istemedikleri şekilde umutlandırılmalarını istemeyiz aslında.
Ve kendilerini yalnız hissetmemeleri gerekiyor değil mi hocam?
Yani bu
Çünkü o durumda ben birçok aileyi görüyorum. Kendilerini bir noktada çok yalnız hissediyorlar. Neden biz bunu yaşıyoruz diye sorguluyorlar ama bu hayatın bir gerçeği değil mi? Yaşam yolculuğunun bir durağı da bu demek ki artık.
teşhis konduktan sonra, çocuğa bir teşhis konduktan sonra rehberlik araştırma merkezleri var. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı. Aileler oraya gidip raporlarıyla birlikte bundan sonraki yolculuklarında nelerle karşılaşabilecekleri hakkında ilk bilgileri alabiliyorlar.
Güzel.
Okullara gidiş, hangi destekleri alabilirler, ne gibi hakları var, bunları öğrenebilirler.
Ne gibi hakları var?
Onun dışında vakfımızın bir rehberlik birimi var. Telefonla bize ulaşabilirler, e-mail ile ulaşabilirler. Ücretsiz olarak biz danışmanlık veriyoruz ailelere, bilgi veriyoruz. Yani çocuğu bir teşhis aldı ya da şüpheleniyor, nasıl bir yol haritası izlemesi gerekir? Bunlar hakkında bilgi veriyoruz. Okulumuzdaki eğitimi anlatıyoruz. Kendi çocukları için neler yapabilirler, bunlar hakkında bilgi veriyoruz. Bu da çok kıymetli bence. Bu yolculuğa başladıklarında bir noktadan sonra otizmi onlar da hayatlarına kabul etmek durumundalar ve birlikte yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor. Bizim eğitim çalışmalarımızın temeli sadece çocuğa yönelik değil, ailelerine de yönelik.
Ailede.
Verilen eğitim okulda olduğu süreçte kalmıyor.
Evde de devam etmek zorunda. O yüzden annelerin, babaların, çocukla ilgilenen ebeveynlerin bu konuda da bilgi sahibi olması ve konunun içerisinde bizim bir paydaşımız olması çok çok önemli.
Olması gerekiyor. Peki nasıl destekçi olabiliriz? Yani ne yapabiliriz sizler için, bu evlatlarımız için?
Neler yapabiliriz? Tohum Otizm Vakfı'nın çalışmalarına destek olmak istiyorsanız tabii ki bizim iletişim çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Bütün sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilir ve yaptıklarımızı takip edebilir izleyicileriniz. Bunun dışında elbette bizim yaptığımız işleri geliştirebilmek ve devam ettirebilmek için bağışlara ihtiyacımız var.
Evet, önemli.
Kamu yararına vakıf statüsündeyiz. Bağış makbuzu karşılığında
Kişi ya da kurumlar, değil mi?
kişilere ve kurumların destekleriyle işlerimizi, yaptığımız çalışmaları büyütebiliriz.
Rahatlıkla.
Tohumotizm.org.tr üzerinden, web sayfamız üzerinden bize bağış yapılabilir kredi kartıyla ya da banka bilgilerimiz mevcut orada o şekilde. Kurumlar da dediğiniz gibi destek olabilirler. Çeşitli sosyal sorumluluk projeleri geliştiriyoruz. Mesela Milli Eğitim Bakanlığı'yla bir işbirliğimiz var. Onların özel eğitim sınıfları, ülke çapında 2500'e yakın özel eğitim sınıfı var.
Güzel.
Bu sınıfların kapasitelerini geliştirmeye çalışıyoruz. Sınıf donanımlarını iyileştiriyoruz. Geçtiğimiz hafta 170. sınıfımızı açtık.
Oh maşallah.
Kurumların destekleriyle bunları hayata geçirebiliyoruz.
Güzel.
Biz orada hem donanımı iyileştiriyoruz, materyalleri, hem öğretmenlerin bilgilerini otizm konusunda ailelere ve öğretmenlere eğitimler vererek geliştirmeye ve yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Okulumuzun bir burs programı var. Bu burs programına katkı sağlayabilir kurumlar. Onlara özel, kurumlarına özel burs programları geliştirebiliriz. Öğrencilerimizin gelişimlerinde onların da bir payı olması çok mutluluk verici.
Güzel. Tabii bütün bunları yapmaları için size ulaşmaları gerekiyor, değil mi? Vakfınıza ulaşmaları gerekiyor.
Evet, evet.
Ondan sonra zaten siz onları yönlendirip, vakfa davet edip hem projelerden hem de bunların çıktılarından zaten bahsettiğinizde eminim ki herkes elinden geleni yapmaya çalışacaktır.
Aynen.
Çok teşekkür ederim zaman ayırıp geldiğiniz için.
Biz çok teşekkür ederiz bu fırsat için. Çok sağ olun.
Estağfurullah, her zaman elimizden ne geliyorsa. Değerli izleyiciler, duydunuz Burçak Karakaya hocamı, Tohum Otizm Vakfı Genel Müdürü ve desteklerimizi bekliyorlar. Çünkü evlatlarımız için çalışıyorlar, çabalıyorlar. Bizlerin de onların yanlarında olması bence çok kıymetli olacaktır. Hem hocama sosyal medya hesaplarından hem de kurumuna rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Projelerinizden bahsedebilirsiniz veya danışmak istediğiniz bir konu varsa, birkaç konu varsa da kendisi zaten söyledi. Her zaman danışabilirsiniz. Eğitim merkezine şimdi kısa bir ara veriyoruz. Ardından tekrar birlikteyiz.
Eğitim Merkezi'nde birlikteyiz. Ben Turgut Özay. Eğitim Merkezi'nde şimdi de Neslihan Çelik'le birlikteyiz. LÖSEV Halkla İlişkiler Koordinatör Yardımcısı. Neslihan Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, sağ olun, çok sağ olun.
Güzel. Tabii yoğun bir haftadan çıktınız aslında, değil mi? Ya bir çalışmadan 2-8 Kasım LÖSEV Farkındalık Haftası'ydı. Birçok etkinlik yapıldı. O dönemde yanlış söylemiyorum değil mi hocam?
Evet, 2-8 Kasım Lösemili Çocuklar Haftası. Çok doğru söylediniz. 8 Kasım LÖSEV'in kuruluş yıl dönümü ve bu hafta LÖSEV'in çocuklara armağan ettiği bir hafta aslında ve milli haftalar, resmi haftalar statüsünde kutlanan bir hafta.
Güzel. LÖSEV'den bahsedelim mi hemen kısaca girişte?
Tabii ki LÖSEV 98 yılında aslında kurulduğu dönemde 35 lösemili çocukla hizmete başladı. Fakat bugün 75 binin üzerinde kayıtlı hastası, 6 milyonu aşkın gönüllü üyesiyle faaliyetlerini sürdürüyor. Ve Türkiye'nin, dünyanın aslında en büyük ağına sahip, gönüllü ağına sahip sivil toplum kuruluşlarından birisi diyebiliriz. Ve hastalarımıza nakdi ve ayni yardımların yanı sıra sosyal destekler, danışmanlık hizmetleri sağlıyoruz ve onların bu süreçte yalnız olmadıklarını hissettiriyoruz aslında baktığınızda.
Güzel. Tabii ki onların bu kendilerini en başta tabii ki yani böyle büyük hastalıklarda, rahatsızlıklarda insan kendini önce bir yalnız hissediyor, boşlukta hissediyor. Ama sizin dokunuşlarınız tabii onları güç veriyordur her şeyden önce. Çünkü bir de evlatlarımızdan bahsediyoruz, en kıymetlimiz. Bir de hakikaten LÖSEV herhalde hayatımıza girdikten sonra başarı oranları da arttı değil mi bu anlamda? Çünkü tedaviye ulaşan sayısı artınca.
Çok doğru. Çok doğru söylüyorsunuz. Dediğim gibi yaklaşık 75 bin kayıtlı hastamız var tüm Türkiye genelinde. Ankara'da biliyorsunuz LÖSEV'in Lösen tesisinde bir hastanesi var.
Evet.
Bir Tuğla Sen Koy kampanyasıyla hayata geçirdiğimiz.
Ücretsiz değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Kanser hastaları, onkoloji birimi tamamen ücretsiz, lösemi hastaları aynı şekilde tamamen ücretsiz tedavi görebiliyor.
Hı hı.
Tüm polikliniklerin olduğu multidisipliner bir hastane aslında baktığınızda. Ama onkoloji tedavisi çocuk yetişkin bu arada. Lösemili çocuklarla başladık fakat artık yetişkin kanser hastalarına destek veriyoruz. Dolayısıyla hastanemizde de yine çocuk yetişkin tüm kanser hastaları ücretsiz olarak tedavi görebiliyorlar. Ve lösemideki iyileşme oranları LÖSEV ile birlikte %95'lerin üzerine ulaştı. Bunun da mutluluğunu yaşıyoruz.
Ne güzel.
Yani lösemi tedavi edebilen bir hastalık diyoruz.
Elbette. Emeği geçen herkese yani teşekkür ediyoruz. Ben şahsen hepsinin de ellerinden öpüyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Projeden bahsedelim hemen. Canım Kardeşim Ders Evi projesiyle başlayan bir süreç var. Devamını ne olur siz aktarın adım adım.
Evet, tabii ki. Canım Kardeşim Derse projesi yine vakfımızın kurucusu Doktor Üstün Özer'in aslında hayata geçirdiği çok özel bir proje. Bildiğiniz üzere lösemi tedavisi uzun süren bir hastalık. Maalesef birkaç yıl sürebiliyor, evde tedavi devam ediyor ve bu süreçte çocuklar okul hayatına devam edemiyorlar.
Dolayısıyla geri kalıyorlar. Biz de bu arayı kapatabilmek, onları hayata tekrar hazırlayabilmek adına yine Milli Eğitim Müfredatına bağlı olarak 9 ay boyunca süren bir projeden bahsediyoruz. Tabii ki yaz dönemi de var. Bu yaz döneminde de yine sosyal aktivitelerle onların hem kişisel gelişimlerine hem de tekrar hayata tutunmalarına destek olduğumuz bir proje. Okul derslerine geride kaldıkları o süreci, o arayı kapatabilmek adına Destek veriyoruz.
Destek veriyorsunuz. Güzel. Onu tamamlayan bir İnci projesi var.
Evet, aslında İnci ve Fayda projelerimiz uzun soluklu projeler tamamlayanın dışında burada bu projelerde daha çok özellikle İnci projesinde ana sınıfı, ilk, orta ve lise düzeyindeki çocuklara okulları, tüm Türkiye'deki okulları ziyaret ederek bir farkındalık oluşturmaya amaçlıyoruz. Yani kendi hayatları dışında farklı hayatları olduğunu görmeleri, küçük yaşta sosyal sorumluluk bilincine sahip olmaları, gönüllülük nedir, bunu öğrenmeleri adına farkındalık sunumları gerçekleştiriyoruz ve Milli Eğitim Bakanlığı ile yine ortak yürüttüğümüz bir çalışma bu. Okullarda küçük yaşta çocuklar yardımlaşma duygusunu kazanmış oluyorlar. Farkındalık seminerleri, stand çalışmaları, kulüpler kurarak onları bu sosyal sorumluluğa dahil ediyoruz.
Güzel. Peki biz LÖSEV'in nasıl yanında olabiliriz? Nasıl katkı sağlayabiliriz? Projelerine, çalışmalarına, fikirlerine ne yapabiliriz?
Aslında LÖSEV'e ulaşmaları çok kolay. LÖSEV'e öncelikle gönüllü üye olarak çalışmalarımızdan haberdar olabilirler. Her yaştan, her kesimden, herkesin yapabileceği bir şey var diyoruz LÖSEV için. Gönüllülük adı üzerinde, gönüllülük esasına dayanan bir yaptırımı, zorunluluğu olmayan bir çalışmadan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu sayede çalışmalarımızdan haberdar olduktan sonra hem mesleki uzmanlık alanına göre destek verebilecekleri alanlar, hem dahil olabilecekleri, fayda sağlayabilecekleri birçok proje ve çalışmada yer alabiliyorlar. Bu arada hani İnci projesinden bahsettik ama devamı niteliğinde bahsedebileceğimiz faydayı da biraz açmak isterim.
Lütfen.
Yine üniversitelerde yürüttüğümüz projemiz aslında LÖSEV Fayda Projesi. Burada da benzer şekilde üniversite öğrencilerini sosyal sorumluluğa katmak, o farkındalığı yaratmak adına yürüttüğümüz çalışmalar oluyor. Aynı şekilde sosyal sorumluluk kulüpleri, LÖSEV Fayda Kulüpleri kuruyorlar okullarında ve aktif bir şekilde o yardımlaşma duygusunu hayatlarının her döneminde olacak olan sosyal sorumluluk çalışmalarına üniversite hayatında aslında adım atmış oluyorlar.
Harika. Üniversitelerin sahip çıktığı her projede başarıya ulaşır. Ama zaten LÖSEV kendi başına bir başarı hikayesi. Hakikaten sizin şahsınızda ben bütün herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum ve gönülden tebrik ediyorum. Bundan sonra da elimizden ne gelirse her zaman yanınızda olmaktan da büyük keyif ve mutluluk duyacağımı hemen söylemek istiyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Son 30 saniyede ne söylemek istersiniz?
Dediğim gibi LÖSEV'e ulaşmaları çok kolay. LÖSEV tamamen bağışlarla faaliyetlerini sürdüren bir vakıf. Dolayısıyla hem gönüllülük anlamında hem destekleriyle yapabilecekleri çok şey var. Desteklerini bekliyoruz.
Güzel. Sağ olun, var olun. Zaman ayırıp geldiğiniz için. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Değerli izleyiciler, Neslihan Çelik bizimle birlikteydi. LÖSEV Halkla İlişkiler Koordinatör Yardımcısı. LÖSEV'i zaten biliyoruz ama Bir projelerinden birazcık hızlıca bahsetmiş olduk. Tabii ki desteğimize her zaman ihtiyaçları var. Kıymetli evlatlarımızın ihtiyaçları var. Çünkü zaten bu desteği vakıf kendisi için istemiyor. Evlatlarımız için, bu hastalıkla, bu sıkıntıyla baş etmeye çalışanlar için istiyor. O yüzden yanlarında olmak çok kıymetli olacak. Ben şahsen yapmaya çalışıyorum. Sizler de yaparsanız eminim ki yarınlar bizim için daha güzel olacaktır. Evlatlarımız için de tabii ki. Eğitim Merkezi bu haftalık burada sona eriyor. Ben Turgut Özay. Yeniden birlikte oluncaya dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşçakalın.